Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kedi vlogu çekiyorum. Şimdi uyandık. Mamalarını yiyorlar Panda ile Reçel. Mia dışarıda geziyor. <laughs> Panda ile Reçel de mamalarını yiyor. Çok acıkmış benim kızım. Oğlum da acıkmış. Ne istiyorsun anne? Ne istiyormuş benim oğlum? Mia da geldi. Size Mia'yı da göstereyim. Mia. Ne yapıyorsun anne? Mia da çok acıkmış. Ah, hadi yeme bana. Mia. Nasılsın anne? İyi misin bebeğim? Hadi git yat. Uyuyacak mı? Gel biraz daha koyalım ona. İyice doyur karnını. Mia büyük bir kedi olduğu için arkadaşlar e, çok yiyor. Yani biraz daha fazla yiyor tabii Panda ile Reçel'e göre. Çünkü Panda ile Reçel e, iki yaşına gelecek. Yani bir buçuk iki yaşındalar arkadaşlar. E, iki yaşına basacaklar. Mia zaten Mia da dört yaşında falan. Ne yapıyorsunuz burada? Minnoşlarım. Ne oldu Reçel? Masaya çıkmaya da bayılıyorlar. <laughs> Masa onların oldu resmen ya. Bu masadan ayrılmıyorsunuz ha. Bebişlerim benim. Dışarı mı çıkacağım Panda? Ne oğlum? Dışarı mı çıkmak istiyorsun? Hmm, banyoya girmek istiyorsun. E hadi gir bakalım ne yapacaksın? Ne yapacaksın orada? <laughs> Bakış. Bayılıyor buraya, bayılıyor. Ha, su içeceksin. Ah.
Böyle eliyle su içiyor panda arkadaşlar. Suyu çok seviyor panda. Zaten bilen takipçilerim vardır. Ee, pandanın su sevdiğini. Ee, bilmeyenler varsa da söyleyeyim arkadaşlar. Panda yıkanmayı da çok sever. Ee, suyu bu şekilde içmeyi çok sever. Hem böyle içiyor hem kaseden içiyor. Fön makinesiyle bile kurutabiliyorum pandayı. Ee, seviyor. Hiçbir şekilde rahatsız olmuyor. Tamam mı? Ah. Hadi kapatıyorum panda. Bu şekilde arkadaşlar. Reçel'e bakalım. <laughs> Reçel. Ne yapıyorsun annem? Reçel temizlik yapıyor. Güzel kızım ne yapıyormuş burada? Ne yapıyormuş benim tatlım? Hadi yat uyu Mia'cığım. Bal suratlım benim. Ne yapıyormuş benim tatlı kızım? Ne yapıyormuş? Mia temizlik yapıyormuş. Mia? Annesinin kuzusu. Annesinin tatlışı. Hadi ye bakalım. Evet, Baby'ye de mamasını verdim. Baby de arkadaşlar e, bizim kapının önünde baktığımız kedilerden. E, bir de Bekir var. Onlara da bakıyoruz. E, mamalarını, sularını veriyoruz. Onları kapıda, bahçede besliyoruz. E, bu şekilde beş tane <laughs> kediye bakıyorum. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse beğene basmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.